Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoya beraberiz. Boom. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz ne diye soracak olursanız, sizlerin çok beğendiği o seriyi bugün tekrardan atıyorum arkadaşlar. Bugün konsept fikir günü. Evet, tek ben alkışlıyorum. Evet,
Kaldık alkış.
Evet arkadaşlar, bugün tam tamına 3 tane yeni konsept fikir videosu izliyoruz. Ve bunu da tabii ki arkadaşlar Snoopy Brawl Stars kanalından izliyoruz. Siz de açıklama kısmında bulunan linkten Snoopy kanalına gidip abone olabilirsiniz. Güzel videoları var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bu videonun uğruna bu videoyu gerçekten sizler çok seviyorsunuz. Bir önceki videoya tam tamına bayağı like geldi. Tam hatırlamıyorum ama bayağı like gelmişti. Hatta ekrana da koyarım görselini. Gerçekten bayağı fazla like gelmişti arkadaşlar. Ondan dolayı tekrardan çekmek kararı aldım bugün. Bugün yine arkadaşlar 3 tane yepyeni bir videolarımız var. Bu videoları izleyeceğiz ve değerlendireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Boom. Man. Evet. Şimdi arkadaşlar, ilk 3 videomuz şu videolar arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Hop, şu videolar. Şimdi ilk videomuz Free Games yazan video benim gerçekten çok dikkatimi çekti.
Dalgana bak.
15.000 like demiş. Bana 15.000 like gelmez reis maalesef. Bunu yeni ranklar Artifacts bilmiyorum. Yeni design ve daha fazlası demiş. Ha, bonus görev. Bonus görev demiş. Bu görev complete level in Robo Rumble without taking any damage to save. Ha, bir tane maçta hiç hasar almadan yapmaya çalış demiş. Bunun karşılığında 300 veriyor. Ama bu görevler bayağı zor. Yani şu anki buraya koyduğu, örnek olarak koyduğu görev bayağı zor. Bu kadar bir göreve 300 vermesi de az. Zaten bonus şeyleri biliyorsunuz. Robot etkinlikleri. Bu etkinliklerde diyor ki hiç hasar almadan kazan. Yani güvenlikli bölgede demeye çalışıyor aslında ama bunu ben sizlere bu şekilde daha rahat anlatırım diye düşündüğüm için bu şekilde anlattım arkadaşlar. Yani kısacası olayda burada hiç hasar almadan robot işgali veya robotlu maplerden bir tanesini kazan diyor.
Ve bunu 5 kere yapabiliyorsun. 5 çarpı ha, bayağı veriyor aslında ama yani az, 300 500 vermesi lazım. Aa, yeni kutu. Bunun içinden ne çıkıyor? Ha, Çin'de bir tane bayram var. Paskalya bayramı olabilir. Ne bayramı bilmiyorum ama Çin'de büyük ihtimal bir bayram var. Ona özel getirmişler. Buraya da uzay öküzü Bull'u koymuşlar. Yani bilmiyorum ama uzay öküzü Bull çıkıyor olabilir içinden belki. Ama bilmiyorum yani. Bunu tam anlayamadım. Ne işe yaradığını yazmamış. Bonus itemlerden eskiden arkadaşlar biliyorsunuz ki abi aga be. Eskiden Brawl Pass gelmeden önce arkadaşlar kutulardan taş çıkabiliyordu. Ancak 38 taş asla çıkmıyordu. Ya maksimum 5, hatta 10 maksimum. Hadi 10 olsun maksimum ama 38 taş çıktığını hiçbir zaman görmedim. Artık kutulardan yine taş çıkmaya başlasın ve daha fazla çıksın demeye çalışıyor. Bir de ücretsiz kutudan. Abartı. Çok iyi, çok iyi olur tabii gelirse de abartı yani. Bayağı abartı. Bu arada Snoopy videoyu 2 dakika yapacağım diye şey yapmışsın ya. Yeni ranklar gelsin diyor. Ice cream ranklar gelsin diyor. Rank 40'a kadar uzasın ve bunların görünüşü de dondurmalı olsun demiş. Yani ben yani geri güzel görünüyor, hoş görünüyor ama gelmesine gerek yok. Ha. %40 rütbe olunca bir tane karakteriniz size bu kostümü veriyor. Bunlar da Ice cream skin for this. O karakter için ice cream skin'i veriyor. Yani dondurma skinini size veriyor. Böyle skinmiş o da verdiği skin. Yani fena değil skinler. Ne diyor? Ha, Brawlers'ın yani karakter seçtiğimiz yerin yanından da yer yap maps'leri, kendi map'lerimize bakabilelim diyor galiba. Anlayamadım ama galiba öyle diyor.
Ha, birkaç tane mermi vurabildiğimizde bazı duvarlar kırılabilsin diyor. Yani ben buna tik atıyorum ya. Bu tik. Güzel. Beğendim. Devam edelim. Bak bu güzel işte. Bunu beğendim mesela. Arkadaşlar burada mutlaka yorumlara yazın düşüncelerinizi arkadaşlar. Şöyle bir durdurayım. Mutlaka yorumlara yazın düşüncenizi. Yani bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesela abi şununla ilgili şu düşünüyorum, şununla ilgili şu düşünüyorum. Eğer o dakikanı, videonun dakikasını da etiketlerseniz ben daha güzel anlarım arkadaşlar sizin ne demek istediğinizi. Bir saniye. Gadget'lara benziyormuş bu artifact. Neyse o. %1 oranla kutulardan bulunabiliyormuş ve her brawler'da yokmuş. Birincisi, burada onların çeşitlerini yazıyor. Bir saniye çevirmeye çalışacağım arkadaşlar size. Final en son vuruşunda, yani 3. merminde adamı galiba geri itiyor ve 500 hasar veriyor gibi anladım birinciyi. İkinciyi arkadaşlar vallahi anlamıyorum ya. Bu kadar arkadaşlar şimdi çeviriye bakarsam çok uzayacak. Ondan dolayı arkadaşlar mutlaka düşünceli, yani bunları çevirebilen varsa arkadaşlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. En azından biz de bilgilenmiş oluruz. Devam edelim. Brawler'ın sesleri, yani Brawler sesleri dediği de şu: karakterin sesi açık mı olsun, karakterin sesi olsun mu olmasın mı demeye çalışıyor burada. Olsun veya olmasın diye kendimiz yapabiliyoruz. İkinci videomuzda Kulüp Wars yazan. Bir saniye. Şöyle yapalım hemen. Brawl Talk demiş. Workshop çalışma steps. Kulüp Wars. Artık çok bekliyoruz. Bedava gel. Yok. Supercell de bunu yapacak. Eğer Brawl Pass'in özel kısmını alırsanız, yani 169 elmas veya 259 elmas karşılığına alınan özel Brawl Pass'i alırsanız artık Brawl Pass sizde, sizin ana ekranınızda, lobinizde bu şekilde gözüksün diyor. Şu şekilde yerine bu şekilde gözüksün diyor.
Yani güzel, fena değil, güzel güzel. Ha, anladım, şimdi anladım. Kulüp Wars. Yani Kulüp Wars arkadaşlar şey, kulüp savaşları gelsin ve herkesin 3 hakkı olsun kulüptekilerin ve 2 tane etkinlikten oluşsun diyor. Peki bunun sonucunda ne ödülü vereceksin? Bu çok iyi, çok çok iyi. Bakalım. Bunun sonucunda ne verecek peki bize? Bir şey vermeyecek. Ha, dükkanda bazen 3 bazen yani gün ödüllerinde güne her gün bedava ödül veriyor ya size. O gün ödüllerinde bedava elmas verilsin diyor. Eskiden zaten bu da vardı. Bu da kaldırıldı. Yani gelirse güzel olur tabii, kutulardan işte elmas çıkması, ondan sonra böyle bedava elmas verilmesi falan iyi olur. Ha, bunun mesela 500 yıldır puanına Spike'ın bu kostümünü değil, onun görünüşünü alabiliyormuşuz sadece. Böyle nerede görünüyor bilmiyorum ama böyle bir görünüşünü alabiliyormuşuz. Mesela Nita'nın da böyle yılbaşı ağacına şey yaparken yılbaşı Nita'nın yılbaşı ağacına böyle severken ki halinde 2500 yıldız puanla görünüşünü alabiliyormuşuz. Güzel. Güzel. Fena değil. Ama bu şeylerin nerede olacağına bağlı tabi. Bakalım bir saniye, ne var burada? Ha, anladım. Arkadaşlar eskiden hiç görünmüyordu. Böyle soygunda ne kadar vurduğun, ondan sonra kaç gol attığın ve kaç kere şu yıldız modunda kazandığın gözükmüyordu arkadaşlar. Artık onlar da gözüksün diyor. Yani gerek yok abi. Heh, çalışma alanı. Map buradan düzenleyebiliyorsun. Kendi brawlers'larını da buradan seçebiliyorsun. Yani karakterlerini de buradan seçebiliyorsun. Skinlerini de buradan seçebiliyorsun. Game modlarını da buradan seçebiliyorsun. Star War, Star Powers. Aa, her şeyi buradan seçiyorsun. Pinlerini bile buradan seçiyorsun. Ha, anladım. Anladım, güzel güzel. Güzel, hepsini bir yere toplamış. Ha, ayak izleri değişsin diyor. Abi gerek yok ya. Abi bu sanki PUBG böyle ayak sesi kasıyorsun yani. <laughs> Allah Allah ya.
Bir saniye. Ha, kaç kişi gelebileceğini bir şeyin üstünde taşla ayarlayabiliyor. Anladım. Yani ama taşla olmasa daha iyi ya. İnsanlar gelsin kulübe. Hoş ama oradan da tabii daha fazla kulüp. Aa, bak eğer kulüp Wars'la, yalnız kulüp savaşlarıyla bu gelirse sıkıntı olur. O zaman bunlar daha önde olur. O zaman Supercell'in bir şey yapması lazım. Bunları eşleştirmesi lazım. Mesela daha fazla olan daha fazla eşit olanla eşleşmesi lazım. Ondan dolayı bilmiyorum ama ben buna tik verdim. Ha, anladım. Ne zaman oyuna girdiği gözüksün kulüptekilerin, zaten o var herkeste. Bir de üstüne kulübün böyle chatine kulübe ne zaman girdiği gözüksün. Güzel. Arkadaşlar 15.000 like diyor. Ben de sizlerden bu videoya tam tamına 15 like istiyorum. Abi 15 like istiyorum bu videoya, hadi. Yok yok, vallahi patron çıldırdı. Dünkü video 10 like isterim. Şu an 7 like ne ekrana koyarım yine. Gerçekten çok fazla ilgi yapıyorsunuz. Sizlere buradan çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bu kanallara abone olur, kanalıma da abone olursanız 100 abone yolunda beni desteklemiş olursunuz ve bu kardeşinizi mutlu etmiş olursunuz. Bu videoyu sizlerden 15 like bekliyorum ve kanalıma da abone olursanız 100 abone yolunda gerçekten çok kısa bir abonemiz kaldı. Bir abone yapıştırırsan kardeşim çok sevinirim. O zaman hemen videomuza devam edelim. Şimdi, bu videomuz da bitti. Şimdi burada free skin diyen videomuza girdik. Girişimizi yaptık. Arkadaşlar bakın 15.000 diyor. Ben de 15 like istiyorum sizden. Bedava skin, yeni rank, meteor bilmiyorum onu. Scan ticket, yeni design ve daha fazlası. Ha, yeni meteor gelsin. Ben de meteorist ne diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın dilim sürçtü. Ne diyorum ya, yeni bir oyuna para birimi gelsin diyor. Bunun adı da meteorit olsun diyor. Yani abi çok fazla para birimi var ya. Bunu çarpı verdim.
He, dur, çarpı vermedim. Yok, çarpı vermedim. Tik verdim. Düzeltelim lütfen. Tik verdim ben buna. Düzeltelim lütfen. Ben buna tik verdim. Yani eğer böyle taş falan satın alabiliyorsa tik. Tik verdim ben buna. Güzelmiş. Devam. Hem de çok güzelmiş. Yani taş alabiliyor yani. Ha, anladım. Bu ligde olan, yani özel bir lig gelsin diyor, Power Play Ligi ve bu ligde ilk 10'a gelen, dünyada ilk 10'a giren kişilerden ilk 10 kişiye arkadaşlar bir tane skin verilsin diyor. Bu da şu an Şıklı. İlk yani en yeni kostüm Şıklı olduğu için büyük ihtimal Şıklı verilecekmiş. Bak bu güzel. İşte böyle Power Play kasanlar için bu gayet güzel. Buna tik veriyorum abi. Yeni ranklar. Bence bu dondurmadan daha güzel bu arada. Bu dondurmadan daha güzel ama böyle 40 rankata kadar uzatılmasına da gerek yok bence. Yani ondan dolayı ben buna çarpı verdim maalesef. Ha, Brawl Pass'i taşla veya yıldız puanıyla alabilelim. Bunu da 24.999 yıldız puanla satılsın diyor. Bu kadar pahalı olması bence normal. Çünkü yani Brawl Pass satıyor. 169 taşın karşılığı ne kadar ediyor onu bilmiyorum ama büyük ihtimal 24.999 ediyor. Ondan dolayı yapmış olabilir veya kafadan sallamış olabilir, bilmiyorum. Ona ama bu güzel. Bu güzel. Fiyatı düşürülsün demeyeceğim. Çünkü arkadaşlar Brawl Pass satıyor yani. Brawl Pass veriyor. Ondan dolayı ben bunu uygun buldum. Ha, takım arkadaşlarını veya kulübündeki kişilerin kaç kupa olduğunu kendi kupa yolundan da görebilelim diyor. Kendi kupa yolumuzdan da görebilelim diyor. Ama bu Jojo falan kim bilmiyorum. Belki şu an takımla maç yapıyordur. O takımla maç yaptığı arkadaşlardır veya kulübünden birkaç kişidir. O da olabilir, bilmiyorum. Ama gerek yok abi buna. Zaten kulüpten görebiliyorsun. Ondan dolayı buna gerek yok.
Bonus ticket. Bir saniye. Ha, eskiden bu ticketlar tabii şey için kullanılıyordu. Boss savaşları için falan kullanılıyordu. Şimdi bunların amacı boss savaşlarına girmek değil. Bunların amacı %30 sana indirim yapıyor dükkandan bir şey satın alırken. Güzel. Güzel güzel, beğendim. Ha, yaptığı bu, istiyorsan yapabilirsin diyor. Ya istediğin şeyi yapabiliyorsun. İstiyorsan yap, istiyorsan yapma diyor. Tamam, anladım, anladım. Güzel. Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. Güzel. Ha, 45 token yani bir sonraki tier'e ilerlemek, bir sonraki kademe ilerlemek için sizden 30 taş istiyor ya arkadaşlar Brawl Pass'te. Onun yerine 300 yıldız puanını da ilerleyebilelim. Bence çok iyi. Mükemmel. Çok güzel bence. Yani böyle ilk başlarda değil de böyle 600-600 falan istiyor ya, o zaman görevler de bazen zor gelebiliyor. Görevler gelmiyor bazen de 2-3 gün boyunca işe yarar. Ha, kostümleri ben 30 taşa mesela Uğur Böceği bir ya 30 taşa alacağım ya da 5000 altın alacağım. Bak güzel altını, çünkü mesela 10.000 altın diyor abi, 10.000 altın çok, en azından 5000 altını. Mesela hatırlıyor musunuz benim şey videomu, Brawl Pass açılım videomu, 9000 altınım vardı mesela, alabilirdim. 9432 mi ne, öyle bir altınım vardı mesela. Yani ben beğendim bunu. Ha, Poco'nun ya profil resmimize bir karakter seçiyoruz ya. O karakterin yanına o karakterle ilgili galiba aynen o karakterle ilgili bir şey koyabilelim diyor. Şöyle küçük bir emoji koyabilelim diyor yanına. Güzel. Ama gerek yok abi, ben buna çarpı verdim. Ha, böyle duruyor. Tamam. Güzel güzel ya. Ama dediğim gibi bence gerek yok. Arkadaşlar bayağı uzun bir video oldu. Ben bu videoyu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu sizlerden 15 like bekliyorum. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir de abone olursanız çok sevinirim. 100 aboneye şuncacık kaldı. Abone yapıştırırsan kankam çok güzel olur. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.